Peyniri. Şu kadar. Bugün aynı asgari ücretli Almanya'da bakın şu kadar alıyor. Aradaki farkı birebir göstermek istedim. Bugün Türkiye'de bir asgari ücretli 200 gram kıyma alabiliyor bir saatlik çalışma ücretiyle ama Almanya'da 1 kilo 300 gram kıyma alabiliyor. Aradaki fark bu işte. Aynı emek, aynı çalışma ama aradaki fark bu. Bunu yumurtayla da göstereceğim. Türkiye'de, bu Almanya'da pardon, Almanya'da bir saat çalışma ücretiyle bu şekilde 30'lu 2 koli 55 adet. 5 tanesi eksik yumurta alabiliyor. Bizde ise en uygun markete gittiler 10, 15 tane yumurta alabiliyorlar.